Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin on dört model Citroen Jumper iki nokta iki. Evet arkadaşlar. Aracın fren balatası bitmiş. Tabii ki haliyle diskin, eee, kendisini balatanın demiri de yiyince arada bir boşluk oluşmuş arkadaşlar. Şuradaki alana bir bakın. Buradaki alana bir bakın. Bayağı bir açılma var. Açılınca balatanın bir tanesi arkadaşlar bu aradan düşüyor ve aracın freni anlık yumuşuyor. Top pompalayınca normala dönüyor. Bize kadar geliyor. Evet, geliyor ama tabii ki haliyle arkadaşlar diski de bozuyor. Bu araçlarda fren balata fişleri var. Balataların kendilerinde de fiş var. Ama ve lakin göstermiyor. Bir türlü randıman almadı bu araçlarda. Özellikle minibüs aksamlarında hiçbirinde balataların bittiğine işaret eden lamba bir türlü zamanında ve düzenli yanmıyor. Şuradaki kalınlık, buradaki kalınlık. Başladın mı?
Başladım usta.
Ulan çekime başlanır mı hemen lan? Evet. Hasan, yine profesyonellikten çıktın. Amatörlüğe geçtin canım. Araca disk ve balata takacağız. Piyasada birçok ustanın kullandığı marka hemen hemen bizim kullandığımız markayla aynı. Kimse kimseyi kandırmasın. M G A arkadaşlar. Martaş kendi kalitesinde belki uzak doğuda, belki ülkemizde bu M G A markası balatayı ve diskleri üretiyor. Ama kalitesinden de ödün vermiyor arkadaşlar. Hemen hemen sanayilerde birçok ustaların tercih ettiği marka. Eğil biraz Hasan'ım. Sağlı sollu balatalarda fişler var. Fişleri şurada sokete takıyoruz. Balata bitmeye yakın, demire yaklaştığı zaman yanması için gördüğünüz gibi. Diski de gösterelim arkadaşlar.
Yok işte ben orijinal kullanıyorum, yok bilmem ne kullanıyorum diye böyle ustalar videolar çekiyorlar ya. Ya sen neyin orijinalini kullanıyorsun ya? Citroen Jumper'ın diskinin takımı bin iki yüz lira. Aracın sahibinin onu alacak bir kapasitesi var mı? Evet. M G A marka disk ve balatalar kullanıyoruz. Bugüne kadar hiç ötme şikayeti de duymadık. Yaklaş Hasan. Yukarıdan aşağı odakla. Yok. Şuradaki kalınlığa odakla bak. Gel. Odakladın mı?
Evet.
Evet. M G A disk ve balataları gerçekten ve gerçekten kaliteli arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla takın. Zaten birçok tamirci takıyor da hani siz de araç sahipleri olarak gönül rahatlığıyla takabilirsiniz. Diski gösterelim. Disk de bayağı oyulmuş arkadaşlar. Sol taraf. Değişim zamanı da gelmiş ya. Her üç dört balatada bir disk de değişirse frenin tutumu daha iyi olur arkadaşlar. Kaliperlerimizi getirdik. Şunların çalışıp çalışmadığına bakalım Alparslan. Evet, rahat çalışıyor zaten.